Herkese merhaba. Facebook ve Instagram reklamlarında reklam stratejimiz nasıl olmalı? Bunu konuşacağız. Bu sayede kendi reklam stratejinizi oluşturabileceksiniz. Önce Excel'de anlatacağım. Ardından uygulamalı olarak göstereceğim. Şöyle bir şablon hazırladım. Bu şablonla reklam stratejimizin nasıl olması gerektiğini anlatacağım. Kategoriden kategoriye, sektörden sektöre değişiklik gösterebilir. Ancak ürün satışı yaptığımızı düşünelim. Satışlarımızı Facebook reklamlarıyla nasıl arttırabiliriz? Bunun üzerine yoğunlaşacağız. Tabii başka sektörlere göre de bu şablonu uyarlayabilirsiniz. Sol tarafta tanımlamalar var. Hedef kitlelerden bahsediyorum. Soğuk hedef kitle, sıcak hedef kitle ve benzer hedef kitle. Bu videoda tabii bunların detayına da ineceğim. Kısa tanımlaması A, B, C. Yani burada giyim A gördüğünüz noktada giyim için soğuk hedef kitleyi kullanacağımızı anlayacağız. B gördüğümüz noktada sıcak hedef kitle olduğunu anlamış olacağız. Kısaca A, B, C diye hedef kitleleri tanımlıyoruz. Daha anlaşılır olması için ürün gamını geniş tuttum. Yani biz giyim satıyoruz, elektronik satıyoruz ve takı satıyoruz. Bu şekilde düşünelim. Bir trafik kampanyası kesinlikle oluşturmalıyız. Yani Facebook reklamlarında trafik kampanyası. Hemen geliyorum Facebook'a. Evet, buradaki trafik kampanyasından bahsediyorum aslında. Trafik kampanyası altında elektronik için bir reklam seti. Yani ana kampanyamız trafik kampanyası. Trafik kampanyasını seçtik. Bunun trafik kampanyası olduğunu düşünelim. Tıkladığımız zaman reklam setinin içerisine girmiş olduk. Bu reklam setinde de bir adet giyim için, bir adet elektronik için, bir adet takı için reklam seti oluşturacağız. Oluşturmamız gerekiyor. Bilerek geniş tutuyorum. Siz giyim de satıyor olabilirsiniz. Giyimin altında yine trafik kampanyası oluşturdunuz. Alt kategorisinde kadın için giyim, erkek için giyim veya unisex giyim olarak yine 3 farklı reklam seti oluşturabilirsiniz. Bu reklam setleri artabilir, azalabilir. Ortalama bir reklam kampanyasında olması gereken setlerden bahsediyorum aslında ben. Evet, anlaşılır olması açısından giyim, elektronik, takı dedik. Genel bir reklam setleri oluşturduk. Reklam setlerinin altında ise reklam kreatifi. Yani bunun herhangi birinin içerisine girdik. Giyimin içerisine girdiğimizi varsayalım. Giyimin altında ise 3 farklı reklam kreatifi oluşturmalıyız. Bunlar neymiş bakalım. Bir adet video. Videonun 15 saniyeden az olması daha ideal olur. Karusel ya da tek görsel kullanalım.
Ve bir adet kampanya görselimiz. Örneğin giyim altında bir kampanya oluşturduk. Bu kampanyaya bir reklam görseli hazırlayıp reklam için kullanabiliriz. Yani burada 3 farklı reklam kreatifi oluşturmuş olacağız. Geliyorum kampanyaya tekrardan. Yine şunun trafik olduğunu düşünelim. Buna trafik yazıyorum. Altına trafiğin içerisine girdiğim zaman ilk reklam setimizi giyim üzerine oluşturmuştuk. Şimdi de elektronik için oluşturacağız. Yani bizim için oluşturmamız gereken ikinci kategori. Dediğim gibi ben burada genelleme yapıyorum ki anlatabilmek için. Siz sadece bir ana başlıkla satıyorsunuzdur. Dediğim gibi örneğin giyim. Bunu da 3 ana başlığa, hatta daha fazla ana başlığa ayırıp her birine reklam seti oluşturabilirsiniz. Elektronik için ise yine aynı şekilde içerisine girdiğimiz zaman 3 farklı reklam kreatifi oluşturmalıyız. Yine bir adet video tanıtım için, yine bir adet tanıtım görseli veya karusel, birden fazla görselin dönüşümlü gösterilmesi ya da bir adet kampanya görseli. Dediğim gibi elektronikle alakalı bir kampanyanız var. Bu kampanyanın görselini duyurmak istiyorsunuz. Buradaki ana amacımız trafik çekmek. Siteye ne kadar fazla trafik çekersek o kadar remarketing havuzumuzda kitle olmuş olur. Buradaki asıl amacımız satış yapmak değil, trafik çekmek ve kaliteli trafik çekmek. Hedef kitlelerden de bahsedeceğim videonun sonunda. Önce reklam setlerini anlatıyorum. Ardından bir adet trafik oluşturduğumuzu varsayalım ve peşine satış için bir adet reklam kampanyası oluşturmalıyız. Hemen geliyorum buraya, kampanya diyorum ve bir adet satış için reklam kampanyası oluşturuyorum. Reklam kampanyasının altında ise yine aynı bu şekilde 3 farklı kategoriye bölüyorum. Her birinin altında ise yine üçer tane, yani buradaki elektronikte olduğu gibi, takıda olduğu gibi altında üçer tane, bir adet video, bir adet karusel ya da tek görsel, bir adet kampanya görseli oluşturuyorum. Burayı böyle böldüm. Diğerlerini bölmedim çünkü ekran uzuyor. O yüzden bölmedim. Ama aynı mantıkta. Yani burada nasıl 3 farklı kategoriye set oluşturduysak satışın altında da 3 farklı kategoriye set oluşturacağız. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta ise bakın trafikte A hedef kitlesini seçtim. Ama satışta B için ve C için ayrı ayrı hedef kitleler seçtim.
Satışta neyi hedeflemeliyim? Trafikte şunu hedefledim. Pazardaki hedef kitle, yani örneğin giyim satıyoruz, sporla ilgilenen kitleye reklam çıkıyoruz. Trafikteki amacımız bu. Peki satıştaki amacımız sıcak hedef kitle, yani sitemizde belli bir sayfayı ziyaret etmiş kitle ile bu hedef kitlenin en benzerine reklam çıkıyoruz. Yani burada aslında iki farklı reklam seti oluşturmuş oluyoruz. Burada tek reklam seti, burada ise iki farklı reklam seti oluşturuyoruz. Bu reklam setinin altında ise bir adet video, bir adet karusel, bir adet kampanya görseli oluşturuyoruz. Trafikte kullandığımız video, kampanya görselleri ile satıştaki video veya kampanya görselleri birbirine benzerlik gösterebilir. Ama unutmayın ki satıştaki asıl amacımız doğrudan hedef kitleye satış yapmak olacağı için, yani trafikte tanıtımla ilgili bir içerik oluştururken satış kampanyası altında indirim söylemi kullanabiliriz. Geliyorum remarketing kampanyasında. Remarketing kampanyasında ise yine bir adet giyim, bir adet elektronik, bir adet takı için reklam kampanyası oluşturmam gerekiyor. Tekrardan üzerinde değinmek istersem reklam kampanyası reklam seti altındaki bölüm oluyor. Yani ana kampanya remarketing, remarketing içerisinde reklam seti bölümünde yine 3 farklı kampanya oluşturmalıyım. Giyim için, elektronik için ve takı için. Burayı tabii siz kendi kategorinize göre uyarlıyorsunuz. Remarketing kampanyasının altında ise 3 adet reklam kreatifi kullanıyorum. Bu reklam kreatifleri bir adet video, bir adet karusel ya da tek görsel, bir adet ise kampanya söylemi içeren görsel. Bakın burada da remarketing'de B hedef kitlesini kullanmışız. B hedef kitlesi neydi? Sıcak hedef kitle. Yani sitemizde belli bir sayfayı ziyaret etmiş ya da Instagram profilimizi ziyaret eden hedef kitleler olabilir. Burada şunu kullanırsak daha faydalı olacaktır. Sepete eklemiş kitleler, web sitemizde ilgili kategoriyi ziyaret etmiş kitleler ya da daha detaya inelim. Sepete eklemiş ancak alışverişe dönmemiş kitleler için remarketing oluşturabiliriz. Aynı şekilde katalog kampanyası oluşturuyoruz. Katalog kampanyasının altında bir adet farklı kategori, bir adet farklı kategori ve bir adet farklı kategori olmak üzere 3 farklı kategoriden İki farklı hedef kitleye ayrı ayrı kampanya oluşturuyoruz. Buradaki asıl amaçsa ürünlerimizi gösterebilmek. B ve C hedef kitlelerine gitmişiz. B ve C hedef kitlesi neydi? B sıcak hedef kitle, C benzer hedef kitle. Yani iki adet ayrı ayrı kampanya oluşturmuş oluyoruz. Örnek vereceğim bunlara. Net olarak bir tane örnek açacağım. Bir adet de Advantage Plus kampanyası oluşturuyoruz. Burada da hedef kitlemiz pazardaki hedef kitle oluyor ve sadece kampanya görseli kullanabiliriz. Hemen örneğe geçiyorum. Hızlıca örneği oluşturalım. Mesela trafik için oluşturalım. Kampanyamızı açtık. Trafik için bir kampanya seti oluşturduk. Kampanyamızın adı trafik kampanyası. Devam ediyorum. Altında reklam seti. Reklam setini çoğalt diyorum. Bir tane daha çoğalt diyorum. Bakın ne oldu? Bir adet reklam setimizin giyim için olduğunu söylemiştik. Diğer reklam setimiz elektronik için. Diğer reklam setimiz takı için. Şimdi bunların her birinin altında ise 3 farklı reklam kreatifi oluşturacağız. Bunu da çoğalt diyorum. Yine bu kampanyaları da çoğalt diyorum. Yani Excel'de anlattıklarımı şu anda örnekle gösteriyorum. Trafik kampanyamızın altında bakalım neydi? Video. Bir adet video reklamı. Bunun için de video kullanacağız. Bir adet karusel ya da tek görsel. Bir adet kampanya görseli. Aynı şekilde elektronik için de bu geçerli olacak. Hemen yapıyorum. Video, karusel ya da tek görsel, kampanya görseli. Aynı şekilde takı için de yapıyorum. Video, karusel ya da tek görsel, kampanya görseli. Bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi ben oluşturmama gerek yok. Kapat dedim.
Tekrardan içerisine giriyorum. Trafik kampanyam altında 3 farklı set, elektronik için ayrı, takı için ayrı, giyim için ayrı. Burada dediğim gibi ben genelleme yaptım. Siz sadece giyim satıyor olabilirsiniz. Giyim için de bunu alt başlıklara ayırabilirsiniz. Örneğin erkek hedef kitlesi için ayrı, kadın için ayrı ya da sweatshirt, eşofman altı, eşofman takımı, bu sıra gidebilir. Ama bunun her birinin içerisinde ise böyle 3 farklı kreatif olması lazım. Bu şekilde kendinize önce bir reklam stratejisi belirleyin. Böylelikle gideceğiniz yolu önce kendiniz anlayabilir, daha sonra da bunu reklam setlerinize uyarlayabilirsiniz. Yani sizin bir reklam diliniz olmuş olur. Şimdi hedef kitlelere örnek vereceğim hızlıca. Hedef kitleler için ise tüm araçlar dedim. Hedef kitlelere geliyorum. Hedef kitle oluşturdan kaydedilen hedef kitle diyorum. Kaydedilen hedef kitle yani pazardaki hedef kitle oluyor ve A diye tanımladığımız hedef kitle oluyor. Geliyorum buraya. Hedef kitlemin adını veriyorum. Ardından detaylı hedeflemeden pazardaki hedef kitle ne demiştik? Giyim mesela. Giyimle ilgilenen kitleleri hedefliyorum. İsim veriyorum ve kaydediyorum. B ise sıcak hedef kitle, yani sitemi veya Instagram sayfamı ziyaret eden kitle oluyor arkadaşlar. Bunun için ise özel hedef kitleyi seçiyorum. İnternet sitesini seçip devam edebilirim ya da Instagram hesabını seçip devam edebilirim. Daha detaya inmek isterseniz de buradaki kaynakları kullanabilirsiniz. Benzer hedef kitle ise daha önce oluşturmuş olduğum bir hedef kitlenin, başarılı olan bir hedef kitlenin benzerini oluşturmak anlamına geliyor. Benzer hedef kitle ise daha önce kaydettiğim ve başarılı olmuş hedef kitlelerin benzerini oluşturmak oluyor. Benzer hedef kitle oluşturarak en çok çalışan hedef kitlenizden benzer oluşturup bu kitleye ayrı reklamlar çıkabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya Instagram profilimi bırakıyorum. Lütfen takip edin. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.